Merhaba, Tammat Matematik derslerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle bölünebilme kurallarından bahsedeceğiz. Birinci maddemizde 2 ile bölünebilme kuralı yer alıyor. Çift sayılar 2 ile tam bölünür. Tek sayıların 2 ile bölümünden kalan her zaman 1'dir arkadaşlar. 3 ile bölünebilme kuralında ise şöyle bir özellik var. Bir sayının 3 ile bölümünden kalan demek rakamlarının toplamını bulup bu kalanı hesaplamak demektir aslında. Yani yapmamız gereken tek şey rakamları toplamını bulup 3'e bölmek ve bu şekilde kalanı hesaplamak arkadaşlar. 4 ile bölünebilme kuralı ise şu şekilde. Bir sayının 4 ile bölümünden kalan son iki basamağın 4 ile bölümünden kalana eşittir arkadaşlar. Yani yapmamız gereken şey sadece son iki basamağa bakmak. 4'e tam bölünüyor mu ya da bölünmüyorsa kalan kaç şeklinde hesaplanıyor. Buna bakmamız gerekiyor. 5 ile bölünebilmede de şuna bakmalıyız. Birler basamağı ya 0 ya da 5 olacaktır. 5 ile tam bölünebilmesi için ifademizin. Bunlar son derece önemli kavramlar. Sorularda zaten bunun üzerinden çözüme gideceğimiz için bilmeniz şart arkadaşlar. Başka türlü bir yorumda bulunamazsınız ve doğru çözüme gidemezsiniz. Devam edelim o halde. İlk örneğimiz şu şekilde. Rakamları farklı, 4 basamaklı. Verilen sayımız 2 ile tam bölünüyormuş. Bu durumda x kaç farklı değer alır şekline gelmiş sorumuz. Arkadaşlar dikkat edelim, sayının rakamları farklı. 4 basamaklı bir sayı ve 2 ile de tam bölünüyor. 2 ile tam bölünebilme kuralı neydi? Son basamağının yani birler basamağının çift sayı olması gerekiyordu. Dolayısıyla arkadaşlar 0, 2, 4, 6, 8 değerlerinin her birini verebiliriz x yerine. Fakat rakamları farklı denildiği için ve 2 ve 4 rakamları burada yer aldığından dolayı 2 ve 4'ün dışında kalan çift rakamları x yerine kullanabiliyoruz ki bunlar da 0, 6 ve 8 oluyor. Toplamda 3 tane farklı değer verebiliyoruz x için. İkinci örneğimiz şu şekilde. 4 basamaklı 3412 sayısının 3'e bölümünden kalan kaçtır şekline gelmiş sorumuz. 3 ile bölünebilme kuralımız neydi? Sayının rakamları toplamına bakıyorduk. 3'ün katı mı? 3'ün katıysa tam bölünüyordu. 3'ün katı değilse bunu 3'e bölerek kaç kalıyor bunu hesaplıyorduk. Hesapladığımızda arkadaşlar bu toplam 10'a eşitmiş. 10'un 3'e bölümünden kalan da 1'e eşit olduğundan aslında kalanımız 1'dir arkadaşlar. Üçüncü örneğimiz diyor ki 2574 sayısının 4'e bölümünden kalan kaçtır? Arkadaşlar 4 ile bölünebilme kuralı neydi? Son iki basamak 4'e bölünüyor mu bölünmüyor mu buna bakıyorduk. Yani tam bölünmesi için 4'ün katı olması gerekiyordu. 74 sayısı 4'e tam bölünmüyor arkadaşlar. Çünkü 4'ün katı 74'ten önce 72 sayısı var. Dolayısıyla 74'ü 4'e böldüğümüzde kalanı 2 olarak elde etmekteyiz. Devam edelim.
Sorumuz şu şekilde gelmiş. Aşağıdakilerden hangisi veya hangileri 2 ile tam bölünebilir? Arkadaşlar 2 ile tam bölünebilmesi için sayının çift sayı olması gerekiyor. Birinci madde diyor ki 3 üzeri 51. Arkadaşlar 3 zaten tek bir sayı. Sürekli 3'ü 3'ün katlarıyla çarptığımızda yine tek bir sayı elde edeceğiz. Dolayısıyla tek sayının 2 ile tam bölünemediğini biliyoruz. Yani birinci madde için kabul edemiyoruz diyoruz. İkinci maddeye baktığımızda verilen sayı dikkat ederseniz birler basamağında 5 var. Yani tek bir sayı yine. Tek sayının da 2 ile bölünemediğini bildiğimizden dolayı 2'yi de doğru olarak kabul edemiyoruz. Son maddeye bakalım. 73 faktöriyel. Arkadaşlar 73 faktöriyelin içinde şöyle düşünün. 73 faktöriyel nedir? 1'den 73'e kadar olan sayıların aslında çarpımıdır değil mi? Dolayısıyla içinde 2 var, 4 var, 6 var. Bunun gibi bir sürü çift sayı var. Bir çarpma işleminde çarpanlardan en az bir tanesi bile çift sayı olsa işlemin sonucu arkadaşlar çift sayı olacağından bu ifadede aslında çift sayı belirtmektedir. Dolayısıyla çift sayıların biz 2'ye tam bölündüğünü biliyoruz. Yani 3. madde için doğrudur. Yani 2 ile tam bölünebilir diyebiliriz arkadaşlar. Cevabımız bu şekilde yalnız 3 oluyor. Devam edelim. İkinci sorumuz diyor ki aşağıdakilerden hangisi veya hangileri 3 ile tam bölünebilir? 3 ile bölünebilme kuralımız neydi? Rakamları toplamının 3'ün katı olması gerekiyordu. 3 veya 3'ün katı olması gerekiyordu. Dolayısıyla bu madde içinde bakalım hemen birinci maddedeki rakamların toplamına. Bu rakamların toplamı da arkadaşlar tek tek topladığımızda 30'a eşit oluyor. 33'e tam bölünebilen bir sayı. Dolayısıyla ne diyebiliriz? Birinci madde doğrudur, kabul edebiliriz. İkinci maddemiz 17 faktöriyel. Arkadaşlar 17 faktöriyelin içinde 3 çarpanı da var. Dolayısıyla 3'ün katı olduğunu söyleyebiliyoruz bu maddenin de. Yani ikinci maddemizi 3'e tam bölünecektir. Son maddeye geldiğimizde arkadaşlar verilen 21 basamaklı bir sayı. Bu sayının 3 ile tam bölünebilmesi için rakamların toplamının yine 3 ve 3 veya 3'ün katı olması gerekiyordu. Bu şekilde düşündüğümüzde sayı 21 çarpı 2 şeklinde ele alınacak olursa aslında 42'ye eşit olmaktadır. Buradan da arkadaşlar 42 bilindiği üzere 3'e tam bölünebilen bir sayı. Dolayısıyla 3. maddemizin de ne olduğunu söyleyebiliyoruz. 3'e tam bölündüğünü söyleyebiliyoruz. Verilen maddelerden hepsi 3'e tam bölünmektedir arkadaşlar. Üçüncü sorumuz diyor ki aşağıdakilerden hangisi veya hangileri 4 ile tam bölünebilir? 4 ile tam bölünebilme kuralı neydi? Son iki basamağa bakıyorduk. 4'ün katı ise 4'e tam bölünüyordur. Birinci maddeye bakacak olursanız 36 var son iki basamağında. 36 4'ün bir katı, yani 4'e tam bölünebilir. Dolayısıyla birinci maddeyi kabul edebiliyoruz. İkinci maddemiz 13 faktöriyel var. 13 faktöriyelin içinde 4 çarpanı olduğundan ne diyebiliriz? 4'e tam bölünüyordur diyebiliriz arkadaşlar.
Verilen sayımız tekrar eden elemanlardan oluşan 17 basamaklı bir sayı. Şöyle düşünelim. Son iki basamağı 66 olacaktır. Dolayısıyla 66 da 4'e tam bölünmediğinden dolayı 3. maddenin 4'e tam bölündüğünü söyleyemiyoruz. Yani cevabımız 1 ve 2 arkadaşlar. Dördüncü sorumuz aşağıdakilerden hangisi veya hangilerinin 5'e bölümünden kalan 3'tür? 5'e bölümünden kalan 3 olabilmesi için arkadaşlar yine son basamağa bakarak yorum yapmamız gerekiyor. 8'in 5'e bölümünden kalan 3'tür. Dolayısıyla birinci maddeyi kabul edebiliriz. 11 faktöriyel içinde 5 çarpanını bulundurduğundan 5'in katıdır. Yani 5'e tam bölünecektir. Kabul edemiyoruz. Yine 3. maddeye baktığımızda tekrar eden elemanlardan oluşan 19 basamaklı bir sayı. Dolayısıyla son basamağı da 3 şeklinde geleceğinden dolayı kalanı 3 şeklinde tanımlanacaktır. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3'tür arkadaşlar. Devam edelim. 5. sorumuz diyor ki 4 basamaklı 5 x 3 8 şeklinde tanımlanan bir sayımız var. 3'e tam bölünüyormuş bu sayı. Bu durumda x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? Arkadaşlar 3'e tam bölünebilmesi için ne olması gerekiyordu? Rakamlar toplamının 3'ün katı olması gerekiyordu. Yani 5 artı x artı 3 artı 8 dediğimiz ifadenin aslında 3'ün katı şeklinde tanımlanması gerekiyordu. Buradan 5 artı 3 8, 8 artı 8 16, 16 artı x demek ki 3'ün katıymış arkadaşlar. Buradan da ne diyebiliriz arkadaşlar 5. sorumuz için? X'in alabileceği değerler 2 olabilir, 5 olabilir, 8 olabilir. Yani bu değerlerin toplamı da arkadaşlar 15'e eşit olacaktır. Cevabımız 15'tir. Devam ediyoruz. 6. ve son sorumuz. Verilen sayı 5'e tam bölünebilen 4 basamaklı bir çift sayıymış. Buna göre bu sayının 4'e bölümünden kalan kaçtır? Arkadaşlar şu şekilde düşünün. Sayı 5'e tam bölünebiliyor. Hem de çift bir sayı. 5'e bölünebilme kuralı neydi? Birler basamağı ya 0 olacaktı ya da 5 olacaktı. 5 olduğunda sayı tek sayı olduğundan kabul edemiyoruz. Demek ki x'in kesin olarak ne olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar biz. Aslında 0'a eşit olduğunu söyleyebiliriz. Çift bir sayı belirtmesi ve 5'e tam bölünebilmesi için. Demek ki soru bizden 2370 sayısının aslında 4'e bölümünden kalanı istiyor. Bu da neye eşit olacaktır arkadaşlar? 2370'i 4'e böldüğümüzde bölüm 592 şeklinde hesaplanır. Kalanımız da arkadaşlar 2 şeklinde hesaplanır. Zaten kalan isteniyordu. Cevabımız 2'dir. Bu soruyla birlikte videomuzun sonuna geldik. Sizlere tavsiyem bir sonraki videoya geçmeden önce soruları mutlaka